Değerli dostlar, dün Fatih abi bana çok hoş, çok güzel, çok ibretlik bir hatırasını anlattı. Ben de tekrar size anlatması için istirhamda bulundum. Sağ olsun bizi kırmadı. Şimdi onu dinliyoruz.
Merhaba hocam. Depremden sonra yaklaşık bir 3 ay ailemle birlikte Amasya'da yaşadık. Bu sırada tabii Ramazan'da orada geçirdik depremin hemen akabinde. Eşimle konuda biraz altını vardı. Zekatını verelim mi vermeyelim mi diye böyle çok düşündük. Fetva falan hocalara sorduk. Depremzedesiniz, ihtiyacınız var, vermeseniz de olur dediler. Ama günün sonunda içime sinmedi. Zekatı vermeye karar verdim. Tutar da tam olarak 2420 TL idi. 24 saat geçmeden ertesi günün akşam ezandan önce kapı çaldı bir çocuk elinde peçete. Dedem babaannem oruç yiyor. Bu onların fitresi, depremzedesiniz size gönderdi dedi. Dur filan demeye kalmadan bıraktı gitti. Parayı saydık, tam 2420 TL'ydi hocam.
Ne kadar verdiysen o kadar birebir geldi yani.
Evet, 24 saat geçmeden tekrar yerine geldi. Hem zekatımı verdim, hem sevabımı kazandım, hem de param yerinde kaldı.
O rakamın aynı olmasının sebebi de Allahu alem tabii ben öyle düşündüm. Tereddüt etmeleri. Tereddüt ettiği için birebir geliyor. Mesela tereddüt etmeden arşın sahibi eksiltir diye korkmadan cömertçe verseydi insan Allahu alem kat be kat fazlası gelirdi. Çünkü sen nasıl yaşarsan o şekilde karşılık alıyorsun. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Her kim takva ehli olursa, hassas bir kulluk şuuruyla yaşarsa Yüce Allah ona mutlaka bir çıkış yolu verir. O sıkıntılarından, kederlerinden, dertlerinden bir çıkış yolu bulur mutlaka. Ama süreci de yaşayacak, kaçarı yok. Ve yerzuku min haysu la yahtesib. Hiç ummadığı yerlerden rızıklandırır. Bak şimdi hiç umuyor muydun mesela öyle bir şey?
Mümkün değil.
Yani hiç ummadığı yerlerden rızıklandırır. Bu sebeple korkmamak lazım. Vermek lazım verebildiği kadar. Verirler ben acizim, kudret senin dedikçe. Verenin şanı büyük, sen iste istedikçe.